Bravo kedi, bravo. Beslen bakalım, beslen. O kadar çok kedi var ki. Hmm. Sen de artık büyüdün. Öbür yavrular da arabanın altında. Onları da sonra besleriz. Sen önce suyunu iç bakalım. Bir, bir yandan trafik, bir yandan ayyaşlar, bir yandan dilenciler, bir yandan P K K'lar. Gene iyi iş çıkardı bak. Bravo. Bir yandan trafik, köpek gibi köpek besleyenlerle işimiz olmaz kedi. Gelsinler de sokak kedisi beslesinler. Evet, ben e, evcil hayvan beslemiyorum. Cins kedi beslemiyorum. Hasta kedi besliyorum. Anladın mı? Bravo. Evdekiler hastaydı. Ev kedisi oldu. Hmm, bravo. Cins kedi beslemiyorum. Cins kedi benim için P K K'lı. Bravo.